Ritim bir taraftan bastırıyor. Yo yo Eminem, yo yo Eminem. Tiki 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 Eminem, yo yo Eminem. Süpürgesi yoncada Eminem, gayet beli inceden Eminem, ben seni sakınırım Eminem, yerdeki karıncadan Eminem, yo yo Eminem, tiki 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 Eminem, yo yo Eminem, yo yo Eminem, başlarım Niyazi'ne.
Niyazi. Eşyalarını topla, okulu terk et Niyazi. Hemen şimdi eşyalarını topla, okulu terk et Niyazi. Oradan da aşağı in.
Hocam siz yanlış anladınız. Niyazi abi temizlik yaparken çamaşır suyu, tuz ruhu, amonyak ne bulduysa karıştırmış, kafası uçtu. Biz de size getirdik.
Sabahtan beri acayip acayip hareketler yapıyor hocam. Bir türlü düzeltemedik.
Gel beraber takılak moruk.
Alın götürün şunu kantine. Ayran mayran bir şeyler içsin.
Eminem, yo yo yo, dokunmayın Celal'ime Eminem.
Kendine gelene kadar da gözüme görünmesin.
Are you many? Alright.